Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Kolektif bir bakım gerçekleştireceğim bugün. Kolektif enerjilerde niyet ettiğiniz kişinin sizinle ilgili hali hazırdaki düşünceleri, duyguları ve niyetleri konseptli bir açılım olacak. Son zamanlarda deste seç videolarının altına biraz kolektif talepleri gelmeye başlamış. İkisini de belli oranlarda çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Tabii ki hem sizin talepleriniz hem de benim enerjim doğrultusunda da bunlar ilerliyor. Yani burada dürüst olmak gerekirse video çekerken ki enerjimin e, ne yönde aktığına bağlı bir durum. Bazen mesela deste seç çekmek için video açıp kolektife dönebiliyorum veya tam tersi olabiliyor. Yani orada çok fazla e, basma kalıplarla ve sınırlamalarla maalesef tarot videosu ve enerjisi çekemiyoruz. Ama ben kanalımda takip edenler biliyordur. Deste seç uyumlananlara da kolektif uyumlananlara da iki tip enerjiye de yer vermeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Şimdi bugün kolektif bir açılım gerçekleştireceğiz dediğim gibi. Bakalım burada her kim için niyet ediyorsanız tüm ilişki tipleri için uygun olmak üzere size karşı güncel duruşu ve enerjisiyle başlayalım. Şimdi bu insan sizinle ilgili daha henüz keşfetmediği birçok şey olduğunu düşünüyor. Şimdi burada ister yeni tanışıyor olun, isterseniz de yıllara dayanan bir ex partnerliğiniz vesaire herhangi bir durumunuz olsun. Daha hala birbirinizle deneyimlemeniz gereken, tanımanız gereken bir takım durumlar söz konusu olabilir. Veya bu insan böyle yeni yeni düşünceler ve heyecanlar içerisinde sizinle girmek istiyor olabilir. Ama ben bunu tek başıma yapmak zorundayım. Yani onunla yeni bir durum içerisine, yeni bir keşif ya da yeni bir ilişki seviyesi içerisine ya da bir deneyim içerisine gitmek istiyorsam veya girmek istiyorsam bu, bu konuda tek başımayım. Yani burada bunu kendi kendime yapmam gerek gibi algıladığı bir durum var bu insanın. Şimdi ex partneriniz ise burada hani artık siz bu kişiye zor şans verecek olabilirsiniz ve böyle yeni bir deneyim içerisine girmek istiyorsa kendisi bunun yolunu, çaresini bulmak zorunda kalacak olabilir. Ya da yeni tanıdığınız bir insandır. Doğal olarak da bu şu anda ilk adımları kendisi atması gerekiyordur. Yani durumunuza göre bunun birçok burada hani yüzlerce yorum yapılabilir, varyasyon yapılabilir. Ama özetleyecek olursak burada bu kişi eğer bu insanla yeni bir nokta içerisine girmek istiyorsam ya da yeni hayaller, keşifler içerisine girmek istiyorsam ben burada tek başımayım. Ona göre bir şeyler yapabilirim veya yapamam. Kendi kendime bunun kararını varmalıyım e, noktasında bir yaklaşım sergiliyor ve ben bu noktada kendime ne kadar güveniyorum? Yani bireysel özelliklerine güven olabilir, kabiliyetlerine, yeteneklerine, ability'lerine bir güven olabilir. Burada tamamen kendi kendine dönük bir e, durumda olduğunu da bu kişinin söyleyebiliriz. Yani evet sizinle arasındaki ortak mevzuyu düşünüyor ama kendine dönük de bir e, değerlendirme ve düşünme hali var bu şu anda burada niyet ettiğiniz kişinin.
Evet, bu insan sizi gerçekten beğeniyor ve bir duygusu gelişmiş arkadaşlar. Burada bir beşinci çakra da gelmiş. Aranızda zaten paylaşılan bir şeyler var veya bir yakınlık var ama daha paylaşıma geçilemedi. Yani bir şekilde birbirinize yakın hissediyorsunuz. Bir sevgi, bir sempati, bir duygu besliyorsunuz. Karşılıklı beğeniyorsunuz veya bu insan sizi beğeniyor ki burada ay tanrıçası kartı gelmiş. Ama burada tam olarak işte sağlıklı akamayan ve sağlıklı çalışamayan bir takım enerjiler de söz konusu. Bu insan size kendisini nasıl ifade edeceğini bilemiyor olabilir. Ya da burada kendini ifade etmekte gerçekten güçlük çekiyor olabilir. Yani az önce yetenek ve kendine güvenmek kısmında bahsettiğim gibi, yani ben böyle böyle düşünüyorum ama hani ona bunu nasıl ifade edebilirim? Nasıl daha e, kendimi yanlış anlaşılmadan yansıtabilirim? İşte burada özellikle yeni tanışanlarınız varsa zaten ekstra bu durum sizi uyum sağlayacaktır. Ama ex partner, ex flörtse de gene burada hani bu insan belki gelmiştir, gitmiştir, size belli şeyleri vaat etmemiştir. Yani şu andaki isteğini e, size hani nasıl yanlış lanse etmeden ifade edebilir veya kendini, kendi enerjisini nasıl en doğru şekilde yansıtabilir. Bu insanın bu noktada sanki birazcık kendine dair güvensizlikleri de var. Tabii şu anda burada bir bakıma ortak enerjiye de bakıyoruz aslında. Sizin de beşinci çakra ve üçüncü çakra açısından belli sağlıksız çalışan veya zorluk yaşadığınız noktalar söz konusu olabilir. Karşılıklı da bunları birbirinize yansıtıyor olabilirsiniz. Şimdi bu insanla aranızdaki şu anda ortak bağlantıdaki enerjiye bir bakalım. Uyanış geldi buradan. Burada iki tarafın da aslında birbirini tetikleyip gerçekten bir yükselişe geçmesi gerekiyor olabilir. Burada bu insan sizin eş ruhunuz olabilir veya hani sizinle şimdi illa kadersel olarak işte eş ruhunuz, ikiz aleviniz gibi her zaman olmak durumunda değil. Şu anda size bir konuda ya da karşılıklı olarak birbirinize bazı konularda aynalık yapıyorsunuz. Yani bir e, ruhsal anlamda benzer frekansı yayma olabilir veya benzer konularda şu an e, zorluk yaşamak veya kolaylık yaşamak gibi durumlar olabilir. Veya birbirinize bir takım konularda, bu konularda daha doğrusu bir amaca hizmet ettiğiniz için şu anda bu frekansı, bu enerjiyi karşılıklı olarak çalıştırıyor olabilirsiniz. Burada iki tarafında biraz sanki kendini ortaya koymak, özgüven kazanmak, ikili ilişkilerde kendi benliğini keşfetmek ve bunu karşı tarafa da olduğu gibi yansıtabilmek konularında birbirinizi bir yükseltecek olabilirsiniz veya bu anlamda gerçekten bir farkındalık sağlayacak olabilirsiniz. Yani en azından şu anda güncel enerjilerde aranızda böyle bir ortak enerji gözüküyor. Bu insan da şu anda o yüzden biraz kendine güven e, durumlarında olabilir. Sizin de kendinize özgüvensizlik yaşadığınız veya kendinizi tam olarak olduğunuz gibi yansıtamadığınız durumlar varsa e, bu insan size belli bu anlamda hatta olumsuz deneyimler de yaşattıysa e, biraz sebebi bunlardan kaynaklı da olabilir. Peki bakalım sizi nasıl görüyor bu kişi son zamanlarda?
Şimdi bu insan sizi pek romantik ve duygusal bulmuyor. Hatta böyle romantizm için, duygusallık için veya işte hayatımda şu an ilişki olsun, karşı cins olsun diye pek de böyle hani efor sarf etme enerjisini de görmüyor. Yani olmasa da olur. Hayatımda şu an romantik bir şey, duygusal bir şey olmasa da olur. Veya işte karşı tarafı ilginiz, beğeniniz var ama bana adım atmıyorsa da atmıyordur. Yani böyle onu harekete geçireyim veya hayatımda şu an duygusal bir şey olsun, aktif bir şey olsun diye çok böyle enerji harcayacak, çaba sarf edecek, efor sarf edecek ya da olayları bir şeyleri hızlandırmak için uğraşacak bir durumda gelmiyorsunuz. Hatta ben biraz yatayım, dinleneyim, kendimi toparlayayım, enerjimi toparlayayım, kafamı toparlayayım. Biraz bu enerjilerde bile olabilirsiniz açıkçası. Yani bu insan sizi en azından güncel enerjilerde böyle görüyor. Ve tılsım ikilisi. Evet, zaten kendi rutininize ve kendi düzeninize bakıyor olabilirsiniz. Hali hazırda yoğunluklarınız olabilir. Veya çok fazla kendi gündelik hayatınızı, rutinini elden bırakmamaya çalışıyor olabilirsiniz. Tabii ki aranızda ekstra yoğunlukları, işi, uğraşı, eğitimi, kariyeri vesaire olanlar da olabilir. Yani özellikle bu insanla uğraşmıyorsunuz şu anda bu kişiye göre. İletişim varsa da, etkileşim varsa da hani aramızda romantik bir şey olsun, dur bir şey yapayım da işte ortamı hareketlendireyim veya bu kişinin dikkatini çekeyim. Hani böyle bir efor sarf etme durumunuz yok. Bu insana etkileşiminiz yoksa da kendi hayatınızda da böyle bir efor sarf etme durumunuzun bu insan olmadığını düşünüyor. Peki bunu nasıl buluyormuş bakalım. Bunu nasıl buluyor bu insan diye baktığımızda aslında bunda birazcık benim etkim olduğunu düşünüyorum diyor. Çünkü ben bu kişiye çok iyi arkadaşlık yapamadım ya da aramızda güzel bir arkadaşlık, güzel anılar, bir sempati, bir sevecenlik vardı. Ben bu konuda karşı tarafı birazcık hayal kırıklığına uğrattım. İletişimlerde, etkileşimlerde güzel anılar paylaşmak ya da güzel sohbetler yapmak ve bunun devamını belki getirmek konusunda. O yüzden de sizin biraz aslında hevesinizin de kaçtığını, yani hani zaten ikili ilişkilerde çok da her şey güzel ilerlemiyor. Ya da işte iki gün güzel ilerliyorsa üçüncü gün zaten devamı gelmiyor. O yüzden benim ilgim birazcık bu anlamlarda azaldı. Ya da çok da beni tatmin etmedi bu konular. Biraz hayal kırıklığına uğrattı. O yüzden de geri plandasınız. Ama bu insan bundan çok mu memnun? Çok memnun değil. Hatta keşke böyle yapmasaydım diye düşünüyor. Yani burada birazcık pişmanlık da söz konusu olabilir. Veya sizin biraz da isteğinizi, enerjinizi, ilginizi azalttığı için pek memnun gözükmüyor bu anlamda. O yüzden en başı tekrar dönecek olursak zaten şu anda ben tek başımayım demişti bu kişi. Yani tekrardan sizde bir ilgi, istek, enerji uyandırması gerekiyorsa burada sizden bir şey bekleyemez. Tek başına algısı var zaten bu kişide.
Evet, keşke böyle olmasaydı. Şimdi nasıl tekrardan bir şeyler gerçekleşecek? Sizin çok rutine bin, e, binden bir, nasıl söyleyeyim, tarif edeyim bunu. Yani enerjiniz de belki biraz romantik konulardan da çekilmesiyle beraber haliyle e, daha rutin konulara enerjinizin yöneldiğini düşünüyor. İşte hayatın rutinini sürdürmek olabilir. Hayatınızda daha istikrarı var olan konulara biraz daha yönelmek olabilir. E, böyle bir etki yaptığını düşünüyor diyebiliriz. Peki güncel düşüncelerine bir geçelim anın enerjisinde. Tılsım dokuzlusu, tılsım altılısı, değnek dörtlüsü. Bu insan sizinle bir araya gelmek ve gerçekten bir şeyler paylaşmak ve yaşamak istiyor arkadaşlar. Aranızdaki bu durgun durumu ya da geri plana kalan, belki bir şey yaşandı yaşandı bir tık böyle sonra askıya alındı veya geri çekildi taraflar birbirinden veya ortama bir böyle bir durgunluk etkisi, e, bu buz etkisi geldiyse gene burada şeytan kartı da gelmiş. Bu insan tekrardan yakın enerjilere geçme düşüncesi içerisinde. Sizinle görüşmek, buluşmak, paylaşım yapmak, hatta belki tılsım altılısıyla bir takım jestler gelebilir. Görüşme teklifleri gelebilir. Çünkü bu insan sizin duruşuna bir hayranlık beslediğini düşünüyor. Yani bu insan ben olsam da olmasam da, ona iyi davransam da kötü davransam da zaten her zaman olduğu kişi. Yani bunu bir kere farkındalığına varmış. Yani siz insanların insanlara göre ve insanların size yaptığı şeylere göre değişen bir insan değilsiniz. Kendi karakterinizi, kendi duruşunuzu ve yaşayış tarzınızı stabil koruyan ve devam ettiren bir insansınız. Ve böyle bir kimlikte olmanız da ekstra bu insanı sizinle yani böyle bir insanla zaman geçirmek, böyle bir insanla paylaşıma geçmek, yakınlık kurmak konularında artı tek artı bir pozitif bir etki de sağlıyor, bir yükseliş de sağlıyor diyebiliriz. Ama en net düşüncelerinde zaten burada değnek, değnek dörtlüsüyle beraber zaman geçirme isteği, görüşme isteği, hatta keyifli zaman geçirme isteği, aranızda uyumlu olduğunuz ortak konularınız varsa, uyum yakaladığınız bir harmoni yakaladığınız konular varsa bunları e, gerçekleştirme ya da işte gerçekleştiriyorsanız biraz sıklığını arttırma olabilir. Çünkü şeytan kartında uçları da görebiliriz. Yani zaten siz bu videoyu izlerken görüşen, konuşan, etkileşim kuran kişilerseniz bunun biraz daha sıklığını arttırma e, gibi düşünceler de söz konusu olabilir burada. Peki bu kişiden bir eylem görebilecek misiniz bu noktada diye baktığımızda kupa beşlisi, daha kendisi hala özgüvensiz ve pişman enerjilerde. Size bakın bir mesaj atmayı düşünüyor bu insan arkadaşlar, değnek ikilisi. Yani şunu mu yapsam, şöyle mi yapsam, böyle yapsam mı, böyle yapmasam mı? Yani daha çok eylem enerjisi şu an bu durumlarda. Ya da işte eline telefon alıyor, şunu mu yazsam, bunu yazmasam mı? Yani daha hala böyle tam kendine güvendiği, keşke öyle yapmas yapmasaydım deyip de işte şöyle yapmalıyım gibi böyle özgüvene geldiği bir seviyede değil. Ama böyle bir istek enerjisi içerisinde, düşünce enerjisi içerisinde son aşamaya daha henüz gelmemiş olabilir. Eğer bu insandan yakın zamanda bir mesaj, bir arama, herhangi bir etkileşim gelecekse de aslında o kadar da özgüvenli olduğu bir dönemde gelmeyecek. Onu da söyleyebilirim size. Hani kendini çok güvendiği e, ya da e, sizi hayal kırıklığına uğrattığı veya kaçırdığı fırsatların daha böyle enerjisini tam üstüne attığı bir dönemde ruh halinde gelmeyeceğini söyleyebilirim. Ama bir taraftan da olumlu bir bakış açısı var e, bu insanın size karşı. E, hala henüz gelmeyenleri de işte belki bir iki haftalık süreçte veya belki önümüzdeki dönemlerde e, böyle bir adım gelebilir. Hani daha önce şunu mesela yapmamıştım, şimdi bunu mu yazsam, bunu mu söylesem, bunu mu yapsam gibi eylem enerjileri var çünkü şu anda bu kişide. Olası potansiyele de bir bakalım. Kılıç üçlüsü. Şu an desteği ters tutuyorum galiba. Ben ters kart okuması yapmıyorum çünkü arkadaşlar. Kupa sekizlisi. Bu insanla bir kalp kırıklığınız geçecek. Yani burada gerçekten bir olumsuz durumu arkada bırakacaksınız güneş kartıyla beraber. Birbirinizi yanlış anladığınızsa bu geçmişte bırakılacak. Ya da işte karşı taraf size olumsuz bir şey yapmış olabilir, bir şeyin devamını getirmemiş olabilir, adım atmamış olabilir, attığı adımın devamını getirmemiş olabilir. Yani can sıkan, olumsuzluk yaratan bir durum kupa sekizlisi ve güneş kartıyla burada arkanızda bırakılacak gibi gözüküyor. Bir şeylerin, bir şeylere artık arkanızı dönecek olabilirsiniz ve arkanızı döndüğünüz şeyler kılıç üçlüsü daha çok olumsuz şeyler. Tabii taraflardan bazıları, biriniz siz veya karşı taraf başka bir şey tercih ettiyse, başka şeylere öncelik verdiyse buraya da bir arkasını dönme durumu söz konusu olacak olabilir. E, Güneş kartı burada gerçekten bir aydınlanma ve o pozitif, olumluya dönmek gibi bir durum var ve kupa altılısı sanki bir telafi geliyor. Yani olası potansiyelde birbirinize karşı yakınlık kuracaksınız gibi gözüküyor. Birbirinize karşı daha pozitif, daha cana yakın, sıcakkanlı, iyimser enerjiye geçeceksiniz gibi gözüküyor. Gerçekten bu kişiden bir jest gelebilir. Bakın iki tane altılı kart geldi bugün. Bir çiçek almak, güzel bir söz. E, hani özür dilerim diyemese bile belki hani şunu da yap, yapmak yapmak istemezdim aslında gibi ya da yap. Yani böyle bir telafi gelecek olabilir gerçekten karşı taraftan veya somut bir jest de e, gelecek olabilir. Peki duygulara geçelim.
Tılsım dokuzu tekrar geldi. Bakın bu insanın size karşı şu anda hayranlığı var. Olduğunuz kişiyi seviyor ve beğeniyor diyebiliriz. Bu insan sizi bilge de buluyor aynı zamanda. Değnek dörtlüsü. Bakın duygularda gerçekten bir araya gelme, hayaller, düşünceler, yani belki dediğim gibi o kupa yedilisinde de mesela şey var ya, acaba şunu yaşasak nasıl olurdu? Ya da bunu yapsak ne olurdu? Yani o yeninin de bence heyecanı ve aynı zamanda daha önce görüşme, konuşma vesaire olduysa bunların tekrarının istenmesi. Yani hatta hayal dünyasında bunları bu kişi kafasında kuruyor, canlandırıyor gibi gözüküyor. Yani burada biraz yakınlıklarda, yakınlık da var, tensel temas da var, sıcak samimi olmak istemek var. Aynı zamanda güzel zaman geçirmek. Yani dediğim gibi ortak hobileriniz varsa, yani ikinizin de yapmayı keyif aldığı benzer durumlarınız varsa hani oradaki uyumu da yaşamak istemek, beraber bir paylaşımı da yaşamak isteme durumu söz konusu. Bence bu insan sizi dürüst de bulan bir kişi, dürüst ve iyi kalpli biri olduğunuzu ve düzgün karakterli biri olduğunuzu hissediyor veya bu anlamlarda size kıymet veriyor diyebiliriz. Duygusal dünyası tekrar kupa altılısı geldi bakın. Yani size karşı gerçekten samimi şu anda. Yakınlık besliyorsa, arkadaşlık gibi bir durumunuz varsa gerçekten, yani arkadaşlık ve flört arası bir şeyiniz varsa gerçekten e, bir sempati duyuyor bu insan size, beğeniyor, hayranlığı var. Sizinle zaman geçirmek konusunda samimi istekleri var veya zaman geçirirseniz gerçekten bundan keyif alıyor. Yani aranızda da bir yakınlık olduğunu hissediyor. Kupa altılısında tanışıklık duygusu, nostalji etki. Ama zaten ex partneriniz, ex flörtünüzse hani gerçekten de ona kendimi hala bugün düşündüğümde yakın hissediyorum. Ona karşı bir sevecenlik besliyorum. Güzel, pozitif, iyimser duygularım var ve bunda samimiyim duygusu var şu anda bu kişide çok net bir biçimde. Bir de birkaç konuşturma kartı alalım. Evet bakın senin sayende daha iyi bir insanın mesajı geldi. Yani siz bu insana gerçekten iyi anlamda katkı da yapmış bir kişi olabilirsiniz. Veya bir kişinin hayatına girdiğinde hani gerçekten iyi katkılar yapacak bir insan olabilirsiniz. Beklentilerini karşılayabilir miyim? Beni olduğum gibi kabul eder misin? Yani burada dediğim gibi olay zaten e, bu insanın sizi kabul etmesi ve beğenmesine değil, siz bu kişiyi kabul edecek misiniz veya olduğu haliyle sevecek misiniz? E, siz de bu insanın size hayran olduğu, sizin özelliklerinizi beğendiği gibi karşı tarafı beğeniyor musunuz veya beğenecek misiniz? Yani olay birazcık bundan ibaret gibi gözüküyor. Peki beni dinleyen tarafa da bir mesaj ve tavsiye alalım.
Burada bakın kupa üçlüsü geldi. Yani burada gerçekten güzel bir gelişme yaşanacak. İki tarafı da mutlu edecek. Kutlamaya değer bir olay gelmiş. Burada şimdi kupa altılısı çok geldi bu açılımda. Siz çocukluk arkadaşı olabilirsiniz bu kişiyle veya aranızda çocuksu, arkadaş canlısı, flörtöz paylaşımlar da yaşanmış olabilir. Burada o çocukluk, yani masumiyet ya da birbirinin arkadaşı gibi de olabilmek, güzel zamanda geçirebilmek, ortak hobilerde paylaşabilmek. Bunlarla alakalı gerçekten gündemler varsa bu anlamda kendi enerjinizi açabilirsiniz. Görüşmek, buluşmak, konuşmak, etkileşim kurmak, bir araya gelmek, işte sosyal gündemler, mutlu haberleşmeler, bunlara da açık bir enerjide olmanız tavsiye ediliyor diyebilirim. Şu anda anın enerjisinin açılımı bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.